Işığı kontrol edeyim, inşallah çok parlak değilimdir sizlere. Gecenin on birinde video çekiyorum sizlere bu arada. Evet, oyun ekranımız geldi arkadaşlar.
Olmayabilir.
Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte başta da gördüğünüz gibi Zico top açılımı yapıyoruz. Yani bombacı. Şu anda ilk ve tek bombacımız Del Piero arkadaşlar. O videoda sağ üstte kartta çıktı. Onu da bu videodan sonra izleyebilirsiniz. O videoda Del Piero'yu çıkarmıştık. Şimdi kadromuz aynı. Evet, buradan çıkalım. Top açılımımıza hemen başlayalım. Al diyelim buradan. elli coin de buradan geldi. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Abone olup like atarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. O zaman hemen videomuza başlayalım. Sözleşme diyelim. Öncelikle ücretsiz topları eritelim. Onları açalım. İki tane var zaten. Onları hemen açalım. Sonra yüz yüz basmak istiyorum ben coinlere. Şimdi evet, Zico bir kalsın. Bir tane daha varmış ücretsiz. Nerede onu hiç bilmiyorum. Evet, Raul toplarımız varmış. Kalan bir diyor. Bir tane basalım ücretsiz. Bakalım bu videoda Zico ve Raul çıkarabilecek miyiz? İlk Raul topundan başlayalım. Kaleci dedi. Gelmedi Raul'ümüz. Top açılma ekranı değiştirmişler. Ben hiç beğenmedim. Hiç heyecan katmıyor bize. Ama bunu değiştiremiyoruz. Keşke değiştirebilsek top açılma ekranını. Buradan Nation Attackers diyor. Tümünü gör dedik. Bakalım kimler kimler var. Zico, Forlan ve Marco Reus var. Diğerleri boş arkadaşlar. Hemen Zico'ya bakmak istiyorum. Bombacı Zico. Bakalım takımımızın ikinci bombacısı olabilecek mi? Evet, top koruması var. Artı üç etki. Ayrıca bir tane de kendimize ekleyebiliyoruz. Geçtik bunu. Bomba şut, uzak mesafe, plaseci ve daha bir sürü özelliği var. Süper yedek özelliği de var ama süper yedek özelliğini hiç kullanmayız. yüz altı Zico'da daha bomba şut var. Bir de momentum dribbling, momentum dribbling yani yüksek dribbling. Bayağı iyi dribbling atıyor. Öyle anladım yani. Öyledir büyük ihtimal. Kalan bir diyor. Arkadaşlar bundan on dört tane açacağız. Ücretsizle beraber on dört tane açacağız. İlk önce dost dedi. Baksanıza hiç heyecan yok bunun ya. Hani Zico çıksın ben hemen anlamayacağım büyük ihtimal. Yanlardan çok anlaşılmıyor çünkü. İlk oyuncumuz arkadaşlar yetmiş altılık defans orta saha Sanderberg'e atla diyoruz. Bir tane yüzük basıyorum arkadaşlar. Zico toplarından, bombacı Zico toplarını bin üç yüz coin hepsini bunu harcayacağım bu arada. Tabi çıkarsa da harcamayacağım. Zico çıkarsa da harcamayacağım ama çok zor bir ihtimal. on dört taneden çıkması bile çok zor bir ihtimal. Ve ikinci oyuncumuz da yetmiş ikilik stoper. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Shorts'a video gitsin bir yandan da stoper dedi. Gitmedi ya. E, Shorts'a da video gitmiyor bir yandan. Stoper dedi gene. Boca Juniors zannedersem, yanlış söylemediysem. Rodrigo çıkıyor. Hiç zararı olmayan, yararı da olmayan bir taktik büyük ihtimalle ama öylesine uygulamak istiyorum. üç dört kere Zico'yu tıklıyorum buradan. Hani Zico sinyalini vermek için bir daha bastım birliklerden. dokuz yüz coin kaldı mı, hepsini açsak mı acaba? Tek onda kaldım ben. Sol kanat dedi. Abi hiç mi çıkmazsın, hiç mi vermezsin ya? Sol kanat dedi, atla diyoruz. Christopher Vel Velde. Christopher Verde kim abi ya? Arkadaşlar bir birlik basacağım, sonra kalanın hepsini onluğa basmak istiyorum. Bir tane daha açıyoruz. Hadi oğlum ya.
Ofans orta saha geliyor. Zico çıkabilir mi? Belki bir ihtimal Zico çıkabilir. Evet, Kerim geliyor. Kerim Bratti yetmiş dörtlük ofans orta saha. Hiç tanımıyorum adamı. Kusura bakmayın yanlış söylediysem ismini de. Son dokuz yüz coin'imiz kaldı. Bunları da onluk açmak istiyorum. Kimseyi bekletmek istemiyorum. Sonra çıkmazsa da bir maç yaparız. Çıkarsa da e, geliştirip bir maç yaparız. Her türlü bir maç yapacağız. Hadi bakalım ya. Ya çok heyecanlıyım bir yandan. Akşam on bir olduğu için çok belli edemiyor olabilirim. Kusura bakmayın ama çok heyecanlıyım bir yandan da. Bir yandan da yorgunum. dokuz yüz coin'imizi bastık arkadaşlar ve Zico gelebilir mi? Bombacı Zico. Onluk bastık. Ofans orta saha dedi. Hadi Zico ya. Gelebilir misin Zico? Kim çıkıyor ofans orta saha? Flamengo kim çıktı abi? Hiçbir şey anlamadım ya. Pellegrini geliyor dört yıldızlık. Kalanlardan da vermedi. Şan, sen şaka mısın ya? Pellegrini, Süle, Hoffman, Götze falan bunları verdi arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmıyor Zico toplarından. elli coin'lik bir tane var mı? elli coin'lik etkinliği yapıp bir tane daha açabiliriz videonun sonunda. O da bize sürpriz olsun. Etkinlikler diyelim. Etkinlik arıyorum sizlere. Aa var. Aa güzel lan. Şansımıza geldi. Bir tane elli coin'lik etkinlik var. Onu yapacağız. Ve Zico toplarını zorlayacağız. Bir tane daha açma hakkımız olacak. Bakalım. Zico için bu maçı kazanmamız lazım. Sonra açıp Zico'yu da çıkarmamız lazım videonun sonunda sizlere. Abone olup like atmayı unutmayın. Tekrardan Santa'da Lewandowski var ve başarılar bakalım. Lewandowski ile başladık. Guardiola. Oyunda tek para harcadığım kart Guardiola'dır bu arada. Onu da paketini aldım. Şu anda onu oynatıyorum. Hazard verdi Lewandowski. Lewandowski içeri doğru Rüdiger. Belletti. Belletti verdi. Orada Messi. Belletti ile paslaştık. Oğlum ne yaptın Messi? Messi verdi Griezmann. Antoine Griezmann çekti topu. Çekemedi Bellingham. Belletti. Karşılığı verdi Guardiola. Guardiola verdi Romario. O da verdi Griezmann. Romario çok güzel geçebilir mi? Geçmedi. Militao karşıladı. Uzattı topu Lewandowski'ye doğru. Lenyet kademede etkinlikte ana kadromuza çıkamıyoruz maalesef. Öyle etkinlikler de oluyor bazen ama bu sefer yok. Yamal'ın bir şutu bu arada kaleciden. Baya'dan. Baya çıkardı. Camavinga açtı içeri doğru. Hazard karşı karşıya. Of, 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 of. Çok sıkıntı. on beşinci dakikada arkadaşlar bir sıfır oluyor Eden Hazard'ın golüyle. Maalesef bir sıfır öndeler. Hücum vermemiz lazım. Bu maçı kesin yenmemiz lazım. Zico için. Hadi Romario. Romario verdi. Veremedi. Rüdiger. Xabi Alonso. Yamal. O da Mbappe verdi. Hazard'a. Hazard verdi Lewandowski. Lewandowski vurdu Bayı'ya. Hemen başlatalım orada. Hazard'a da... Ya yapma şunu be ya. Oyunun bu hataları bitiriyor beni ya. Gerçekten bitiriyor ya. Hadi oğlum Balde'yle çok güzel kaçırdık Hazard'a. Hazard'dan bir ara pas Griezmann'a. Griezmann da uzattı Lewandowski. Lewandowski geçti orada. Lewandowski baktı. Lewandowski kaleci gol! Beraberliği yakalıyoruz arkadaşlar. otuz ikinci dakikada.
Ara pasını uzattık Lewandowski'ye. Lewandowski de çok güzel bitirdi. bir bir yaptık. Barcelona bir, Real Madrid bir. Keşke Yamal olsaydı ya. Yamal verdi pasını Mbappe. Mbappe! Orada son anda çıkardı. Çok güzel karşı karşıyaydı. Messi. Kaç Messi? Messi uzattık topu orada. Lionel Messi baktı arkadaşlarına. Messi baktı içeri doğru. Messi kendi gitmeyi tercih etti. Verdi Romario'ya. Romario verdi. Lewandowski orada alabilir mi? Alamadı. Zorladık orada, al- alamadı ya. Bellingham. Güçlükle bir pas geçmedi. Vinicius. Griezmann. Bir daha Vinicius'a. Bir ara pası güzeldi orada. Vinicius verdi Balde. Balde verdi Griezmann. Griezmann verdi Lewandowski. Lewandowski son pasımız geçse bir gol olacaktı orada. Hadi oğlum. Guardiola kaleci. Guardiola'dan bir mor şut geldi. Arkadaşlar ilk yarı bir bir bitiyor. Bakalım ikinci yarıda ne olacak? Rodrigo hızlı. Be, dur, durma şu oyunu ya. Evet sonunda hazır veriyor arkadaşlar. İkinci yarıdayız. Santa'da Lewandowski var. Ben de bu arada Lewandowski'yi çıkardım. Oyuna Rodrigo'yu aldım bizden. Hızlı topçular lazım şu anda bize. Tek ihtiyacımız olan şey. Verdi Baya'ya. Baya sakın. Baya sakın. Sakın orada Rüdiger. Balde. Güzel pas Vinicius'a. Vinicius orada. Vinicius baktı arkadaşlar. Oğlum Vinicius ne? Oha çok güzel geçti. Vinicius baktı içeri doğru. Vinicius açtı ortasını içeri doğru. Romario vurdu. Oblak. Oblak lan Oblak bayağıdır görmüyordum ha. Lenyet kafayı vurdu. Orada Lionel Messi var. Messi verdi Romario. Romario verdi Antoine Griezmann. Griezmann baktı arkadaşlarını Griezmann'a. O abi ya Militao kademeye girdi, aldı topu. Der Militao. Balde. Vinicius. Vinicius orada Balde. Balde gidiyor. Hadi açtık ortamızı Morşut'ta. Bir vuruş gol! Çok bağırdım yanlışlıkla. Ne güzel gol öyle. Ne güzel gol öyle. iki bir yapıyoruz skoru. Efsane golle. Röveşatay'la iki bir yaptık skoru. Oğlum oyun durdurup durma ya. Akşam olduğu için çok bağırmamam lazım. Golü kim attı onu bile göremedim abi ya. Rodrigo muydu lan o? Rodrigo'nun attığı efsane golle. Efsane ötesi golle. iki bir yaptık skoru. Helal olsun vallahi lan. Yamal'dan çaldık. Balde. Vinicius. Orada Rodrigo. Rodrigo verdi Vinicius. Vinicius'tan bir ara pası geçerse çok güzel. Ama geçmedi. Messi'den bir ara pası Romario'ya. Çok güzel kaçtı Romario. Verdi içeri doğru, offside'dayız. Evet son anda fark ettim offside'da olduğumuzu. Şimdi verdi Griezmann'a. Antoine Griezmann. Döndü. Orada Rüdiger. Orada tehlikeli paslar bu arada. Çok riskli paslar orada onlarda. Eden Hazard'dan çalabilirsek efsane olur. Camavinga'dan güzel pas. Camavinga'ya doğru güzel pas. Lenyet. Antoine Griezmann'a. Griezmann verdi Romario. Romario verdi Rodrigo. Hoca hoca. Şöyle güzel gibi. Hadi oğlum Guardiola. Guardiola vurdu. Kaleci Oblak yavaş gitti birazcık. Orada çarpa çarpa bizde kaldı Griezmann. Griezmann verdi Romario. Çok güzel, kaçırır mıyız? Kaçırır mıyız onu? Kaçıramadık ya. Yapma Belletti. Belletti yapma. Lütfen yapma orada Belletti. Alırsın. Alırsın. Oğlum alamadın. Açtı ortasını. Bomboş. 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 Gerçekten bomboş. Oğlum niye golleri geçip duruyor bu adam? Çok gıcık oldum ya. seksen dörtte Yamal attı arkadaşlar. üç iki. Gelir mi üç iki? Rodrigo karşı karşıya. Rodrigo!
Hemen bulduk üç iki. Rodrigo'yla üç ikiyi bulduk arkadaşlar. Adam golleri geçip duruyor. Hiç kusuruma bakmayın. Online'da olduğumuz için rakip gollerimizi geçip geçip duruyor. Defansa çektim orada takımı. üç ikiyi bulduk. Çok güzel oldu orada. Yamal. Balde! Adamsın Balde be. O pası da verdi ya, adamdır ya. Yapma lan. Balde. Guardiola orada tempolu bir oyun olsun mu olsun bence. Hadi oğlum verdik. Romario karşı karşıya kale. Gene kaleci. Aynı hatayı yaptım ilk yarıda yaptığım hatayla. Hemen tek de vurmak istedim ama kaleci çıkarıyor hemen orada. Mbappe, Mbappe, Balde. Sakin oğlum ya, sakin. Ve maç bitiyor arkadaşlar. üç iki kazanıyoruz maçı. elli coin'imizi aldık bakalım. Videonun sonunda Zico çıkacak mı? Hemen şutlara bakalım. dokuz şut çekmişiz, yedi isabetli. Onlar da beş şut çekmiş, dördü isabetli. Topla oynamalar çok yakın. Oyuncu derecelerine baktığımız zaman Rodrigo maçın adamı büyük ihtimal. Röveşata'yı da Rodrigo attı. Tekrar izleyelim onu önemli anlardan. E, Rodrigo'nun attığı gol. Rövaşata, efsane rövaşata arkadaşlar. Bunu videonun başına koyuyorum. Of. Ya şunun için abone olunmaz mı ya? Ciddi söylüyorum ya. Baksanıza şu vuruşa ya. Rodrigo helal olsun. Vallahi helal olsun sana. Sonra ardından bir karambole bir gol yedik. Hemen de karşılığını verdik. Ve elli coin'imizi kazandık. Hemen çıkalım buradan. Video ayrıca bir keyifli olur benim için. Normalde menajere harcayacaktım ben bu coin'leri ama Zico görünce dayanamadım bombacı olunca. Arkadaşlar ben de birlikte inanın. Ben de inanıyorum çünkü. Telefonumu şöyle koyayım. Hadi bakalım Zico. Çıkar mısın? Ben çok inanıyorum. Ondan öncesinde şöyle bir şey yapacağım. Zico'yu bir kez tıkladım. Çektim. Şöyle bir kez daha tıkladım. Gene çektim. İki sefer olsun. Hadi bir sefer de olsun. Bir kez daha tıkladım Zico'ya. Çektim ve top açılmış. Burada yüzük buradan vermek istemiyorum. Buradan bir yüzük verdim. Ben inanıyorum. Gerçekten inanıyorum. Son kez daha bastık Zico için. Santrafor geldi. Santrafor'dan hadi oğlum bari. İyi bir topçu ya. Frankfurtlu. Frankfurt'ta kim var ya? Yapma be oyun be. Yapma be oyun ya. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Eğer daha fazla bu tarz videolardan istiyorsanız abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.